Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün iki bin yirmi beş A G S matematik sorularının yirmi dokuzuncusuyla devam ediyoruz. Eşit büyüklükte depolama alanına sahip A ve B marka belleklerden birer tane satın alan Buse, bu iki belleğe resim, video ve ses dosyalarını yüklemiş ve her iki belleğin de depolama alanı tamamen dolmuştur. Her ikisinin de toplam depolama alanı birbirlerine eşitlenmiş. Belleklere yüklenen depoların büyüklükleri ile ilgili bazı bilgiler gigabyte türünden aşağıdaki tabloda verilmiş. Buse'nin bu iki belleğindeki resim dosyalarının toplam büyüklüğü, video dosyalarının toplam büyüklüğü ve ses dosyalarının toplam büyüklüğü birbirine eşitmiş. Şimdi resim dosyasının toplam büyüklüğü nedir? otuz yedidir. E burası otuz yedi olacak. Demek ki buraya yedi gelmiş oldu. E buraya x gel desek totalleri yine otuz yedi olacağı için buraya otuz yedi eksi x gelecekti. E ben neyi biliyordum? Buranın tamamı A markası ve B markası toplam depolama alanı yine birbirine eşit gelecekti. Buradan kırk altı artı x eşittir otuz yedi artı yedi kırk dört, yirmi bir daha altmış beş yapacaktır. altmış beş eksi x gelmiş oldu. kırk altıyı karşı tarafa atalım. Eksi x karşı tarafa geçsin. iki x buradan on dokuz gelmiş oldu arkadaşlar. Benden ne isteniyor? Bu iki bellekteki ses dosyalarının büyüklükleri arasındaki fark. otuz yedi eksi x eksi x'ten otuz, otuz yedi eksi iki x gelecektir. iki x'i ben zaten bulmuştum. on dokuzdu. otuz yediden on dokuzu çıkarırsam da cevabım on sekiz gelecektir.